Herkese selam arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir umarım, her şey yolundadır umuyorum ki. Ben de çok iyiyim, şükürler olsun. Yeni bir açılımla karşınızdayım. Bu açılımda da bugün itibariyle başlamış olan ve ocağın ilk haftasına kadar devam edecek olan Merkür Retrosu'nun e, bahsedelim istiyorum. Merkür Retrosu'ndan bahsedeyim. Daha doğrusu retrolar biliyorsun geçmiş yaşanan, geçmişte olan bir takım durumların gündeme gelmesi, geçmiş ilişkilerde yeniden bir canlanma görülür genelde bu tür retrolarda. Bir bakalım ayrıldığınız, şu an tamamıyla iletişiminizin kesildiği eski ilişkiniz veya sevdiğiniz kişi hala aklında, e, aklınızda olan biri varsa o kişi size bu Merkür Retrosu'nda geri dönecek mi? Bunun açılımını yapmak istiyorum. Sizler aklınızdaki kişilere yoğunlaşın ve enerjilerinizi, güzel enerjilerinizi bana doğru bir yönlendirin bakalım. Ben de niyetimi alıyor ve ilahi güçten bu açılımı yap, yapmakla ilgili, bu açılımı en doğru şekilde sizlere aktarmakla ilgili yardım ve destek bekliyorum. Haydi bakalım. Biliyorsunuz tüm açılımlarım kolektif içindir, bireysel değildir arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayalım. Ama ben bireysel, özel birebir bir danışmanlık istiyorum diyorsan Instagram'dan Ebru ile Tarot'a Yolculuk hesabından bana ulaşabilirsin. Hadi bakalım. Bir bakalım öncelikle şu an ne halde, durumu nedir? Bir bakalım ruhen ne durumda? Aklınızdaki kişi şu an nasıl? Durumu nedir, ne değildir? Bir bakalım. Oo, oo, oo. Arkadaşlar şu an <laughs> aklınızdaki kişi bir fırsat, bir teklifle gelmek istiyor. Bir fırsat sunmak istiyor. Bununla ilgili gündemi varmış. İlişkiye dair, ilişkinizle dair düşünce içerisinde bir heyecan içerisinde kendisi. Ve diyor ki ben biliyorum zaten diğer taraf da beni bekliyor. Ben onsuz mutsuzum. Onsuz huzursuzum diyor, hüzünlüyüm diyor ve ona bir adım atmak istiyorum diyor. Düşüncesinde, ruh halinde tamamıyla böyle bir heyecan, böyle bir duygu sahip, böyle bir duyguda kendisi düşüncesinde bu var. Ruh hali şu an bu şekilde heyecanlı, umutlu, istekli, bir şeyleri düzeltme yolunda olduğunu söyleyebilirim. Peki aklınızdaki kişiye soralım. Merkür Retrosu'nda, yani ocağın ilk haftasına kadar olan dönemde sizlere bir geri dönüşü olur mu? Böyle bir plan içerisinde mi bu kişi?
Evet, gelirim. Seninle yeniden bir başlangıç yapmak istiyorum. Ama bu defa benim istediğim gibi olsun istiyorum. Çünkü bugüne kadar edindiğim tecrübelere dayalı olarak hep üzülen taraf, hep e, hayal kırıklığına uğrayan taraf ben oldum. Belki de ben fazla verdim, fazla fedakarlık yaptım ve umduğumu bulamadım. Üzülen, ezilen, kabuğuna çekilen taraf hep ben oldum. Evet, seninle yeniden bir başlangıç yapma planım var ama benim istediğim, istediğim gibi olsun istiyorum diyor kendisi. Yani bu kişi bu Merkür Retrosu'nda ocağın üçüne beşine kadar olan dönemde sizlere bir adım atar mı? Böyle bir düşüncesi var. Fakat kendi istediği doğrultusunda, kendi istediği doğrultuda ilişkiyi ilerletmek istiyor. Sözünü geçirmek istiyor. Çünkü yeter artık diyor, bu zamana kadar e, üzüldüğüm, yıprandım. Artık bundan sonra olacaksa benim istediğim gibi olsun diyor. Peki. Size karşı duyguları neymiş bir bakalım. Hala sizi seviyor mu? Hala düşüncelerinde var mısınız? Hala eski sevgisini size karşı besliyor mu? Bir bakalım duyguları nedir? Evet, seni hala içi dışı bir tertemiz, dürüst bir insan olduğunu biliyor. Bundan, bunda hemfikiriz. Yani sana karşı söylediği işte sen dürüstsün, sen hayatımda tanıdığım en iyi insansın, için dışın bir tertemiz, içinde neyse ağzında da o var demişse eğer daha öncesinde aynı fikirlere, aynı duygulara hala sahip. Sadece bu ilişki onun biraz canını acıtmış, umduğunu bulamamış, istediği gibi gitmemiş. Bu yüzden biraz duygularında ikilemde yaşadığını söyleyebilirim. Kişi duygusal ikilem yaşıyor. Evet, gelmek istiyor. Kendi istediği gibi ilişkiyi yürütmek istiyor. Fakat bir o kadar da ikilem yaşıyor. Belki de bu ikilem yaşadığınız e, ilişki nasıl bir ilişki bilmiyorum ama daha çok sanki karşı tarafın üzüldüğü, karşı tarafın hayal kırıklığı yaşadığı bir e, e, ilişki olmuş. E, belki yine aynı şeyleri yaşayacağım. Evet, sen iyi bir insansın, dürüst ve mert bir insansın, için dışın bir tertemiz bir insansın biliyorum ama yine aynı şeyleri yaşamaktan korkuyorum. Belki de bunun ikilemini de yaşıyor olabilir. Bilinçaltında dalgalanmaları var bu kişinin. Peki hala seviyor musun? Hala eskisi gibi seviyor musun? Yoksa sevginde azalma oldu mu?
Şimdi azalma oldu diyemem ama kişinin size karşı öfkeli olduğunu söyleyebilirim. Bir şeye karşı çok öfkelenmiş. Yaşadığınız o ilişki nasıl bir ilişkiydiyse burada çok öfkeli olduğunu, artık bir gelsen de haddini bildirsem. Yani eğer gelirse bu kişi, evet sizi seviyor, sevmiyor değil aslında, size karşı hala duyguları var. Öyle olmasa zaten gelmez. Ama kendi istediği gibi ilerleme, ilerletmek istiyor bu ilişkiyi ve onun yanı sıra eğer gelirsem öncelikle seninle bir yüzleşmek istiyorum. Sana bir haddini bildirmek istiyorum da diyor olabilir. Duygularında kafa karışıklığı da yaşıyor aslında. Kafası bu aralar çok karışık. Evet, ne senle olabiliyor ne sensiz. Bir kafa karışıklığı söz konusu. İkilem, e, ikilemde kaldığı durumları var bu kişinin. Aslında hangi yöne gideceğini, nereden başlayacağını da bilemiyor olabilir. Ama ilk etapta bir yüzleşmek istediğini söylüyor. Geçmişe dayalı yüzleşme olacağını söylüyor. Peki bu kişinin sizinle alakalı planları nedir bir bakalım. Yeter artık diyor, bana sert davrandın. Yeter artık diyor, duvarlar ördüğün, sınırlar koyduğun. Artık yeter. Seninle ilgili planlarımda ben eyleme geçmek istiyorum. Ben bir şeyler yapmak istiyorum ama beni hep durduruyorsun diyor. Ve bu durum benim canımı acıtıyor. Hayattan bıkıyorum, yani zevk alamıyorum. Yaşamak dahi istemiyorum. Çünkü ben bir şeyler yapmak isterken, eylemde bulunmak isterken sana karşı tutkum, arzum, e, aşkım, sevgim var. Ama bırakmıyorsun ki ben eyleme geçeyim. Bırakmıyorsun ki ben bir şeyler yapayım. Çünkü sürekli e, duvar örüyorsun aramıza. Bunu yapma diyor, canım acıyor diyor. Bırak diyor beni. Beni bana bırak. Bana ne yapacağımı anlatma. Bana nasıl davranacağımı anlatma diyor bu kişi. Bu kişi çok kırılmış arkadaşlar. Çok incinmiş, çok kırılmış, hayal kırıklığı yaşıyor, kafası karışık, ikilemde. Bir o kadar yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Sözünün dinlenmesini, sözünün geçmesini isteyen bir kişi bu. Evet. <clears throat> Merkür Retrosu'nda bir dönüşü var bu kişinin. Size bir bakalım. Siz o kişiyi bekliyor musunuz? Hala o kişiyi düşünüyor musunuz? O kişinin size adım atmasını istiyor musunuz? Bir bakalım.
Aslında istiyorsunuz. Çünkü siz onsuz da mutlu, mutsuzsunuz. Fakat kibir yapıyorsunuz, birazcık gurur yapıyorsunuz, birazcık sertsiniz. Yani dediğim dedik, inatçı. İnatçı tavırlar sergiliyor olabilirsiniz. O kişiyi bekliyor musunuz? Bekliyorsunuz. Ama bir o kadar da bu ilişkinin sonu yok. Ben bu ilişkide önümü göremiyorum diyorsunuz yani. Sizin de aslında ikilemde kaldığınız durumlar var. Bu ilişki nasıl bir ilişki ise bu ilişkide önünüzü göremediğinizi, belki de bu yüzden karşı tarafa tepkili davrandığınızı söylüyor bu e, kartlar bize. Soralım neden? Neden bu ilişkide önünü göremiyorsunuz? Önünüzü göremiyorsunuz. Sebep ne? Çünkü belki de bu ilişkide etik olmayan bir takım şeyler olabilir. Gizlenen, saklanan olabileceği gibi e, aileyle alakalı bir takım etik, etik olmayan durumlar olabilir. Ve bu ilişki sürekli havada kalıyor, tamamlanmıyor. Ve biz bu yüzden e, fikir çatışmasına giriyoruz. Benim fikrim ona, onun fikri bana uymuyor. Biz anlaşamıyoruz. Çünkü bu ilişkide aslında baktığımızda Azize kartı gizli saklı durumlardan bahseder. Bilinçaltından, sezgilerden de bahseder. E, bu ilişkide demek ki bir şeyler gizli. E, gizli olduğu için de belki de e, etik değil demek istedim. Belki de bundan ötürü fikir çatışması e, yaşanıyor olabilir. Soralım bu Azize kartıyla bu gizli saklı durumlar nedir? Bunu bize bir söylesin. Neyle ilgili bu? Evet, bir aileyle ilgili arkadaşlar. Bir aileyle ilgili. İşte benim senden başka sorumluluklarım da var. Benim e, yaşantım bu şekilde. Benim bakmakla yükümlü olduğum veya sorumluluk e, taşıdığım birileri var. E, sen bunu kabul et veya etme. Önemli olan aslında bu değil. Yani bu ilişki etik değil. Bu ilişki doğru değil. E, o yüzden de belki de bu fikir çatışması. Siz böyle düşünüyorsunuz. Çünkü önümü o kişiyle göremiyorum. Evet, seviyor olabilirim. Hala gözüm onda olabilir. Hala onu arıyor, istiyor olabilirim ama bu kişiyle de sonum yok diyor olabilirsiniz. E, o yüzden mesafeyi sizler de koymuş olabilirsiniz arkadaşlar. Sizler gitmiş olabilirsiniz ama bu aslında bile isteye bir gidiş değil. Bu mecburi bir gidiş e, diyebilirim. Yani e, uzun zamandır ayrı olmuş olabilirsiniz. Birkaç aya dayalı olabilir. Bayağı bir uzun zamandır ayrısınız. Giden taraf siz olmuş olabilirsiniz. Hayatınızda o defteri kapattığınızda artık ben gitmek istiyorum diyor olabilirsiniz. E, demiş olabilirsiniz ve giden taraf sizsiniz. Muhtemelen isteyerek bir gidiş değil dediğim gibi. Fakat ne olursa olsun hala gözünüz, aklınız, fikriniz karşı tarafta, onu unutamadığınızı da söyleyebilirim. Evet. Peki sizin karşı tarafa karşı duygularınız nedir bir bakalım.
Ya bu ilişkide adalet, bu ilişkide adaleti sağlamalıyım. Burada demek ki adaletsiz giden bir takım durumlar var ve ben o adaleti sağlamak zorundayım. Ama ne olursa olsun karşı tarafa da çekiliyorum. Ona karşı tutkum, arzum, aşkım çok büyük. Onun enerjisi bana çok iyi geliyor diyorsunuz. Aslında bu ilişkiye baktığımız zaman her iki taraf birbirini seviyor. Fakat bu ilişkide bir son olmadığı düşünülüyor. Bu ilişkide ters giden, etik olmayan bir takım durumlar var. Ve bu sebepten ötürü mecburi gidişlerden bahsediyor bu açılım bize. Peki, bu ayrı kaldığınız süre zarfında aklınızdaki kişinin hayatına bir başkası girdi mi? Hayatına bir başkasını aldı mı? Bir onu soralım. Bu kişinin hayatında şu an bir başkası var mı? Veya daha öncesinde ayrı kaldığınız süre zarfında birini hayatına aldı mı? Evet, ilk zamanlar almış olabilir, almamış desem olmaz. İlk zamanlar, ilk ayrıldığınız zamanlar belki de o hıncından, öfkesinden böyle bir şey yapmış olabilir. İşte nasılsa ondan benden, ondan bana hayır yok, bu ilişkinin sonu yok demiş olsa da şu an dengeyi oturtmuş. Demek ki şu an e, araya bir mesafe koymuş olabilir, bir sınır koymuş olabilir. Şu an için hayatında biri yok ama e, ayrıldığınız ilk dönemler hayatına bir başkasını almış olabilir arkadaşlar bu kişi. Ama şu an hayatında birinin olduğunu düşünmüyor. Araya bir sınır koymuş, bir mesafe koymuş diyebilirim bu kişi için. Peki senin ve onun ilişkisi nereye gider? Bu ilişkinin sonu ne olur? Bir de ona bakalım. Arkadaşlar bu ilişkide her iki tarafın birbirine çalıştırdığı bağımlılığı görüyorum. Yani ne beraber olabiliyorsunuz ne ayrı kalabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra endişelendiğiniz, tasalandığınız, korktuğunuz e, bir bilinçaltına sahipsiniz. Bu ilişki sizi endişeye, kaygıya doğru sürükler, sizi yorar. Ki burada zaten şu kart bu ilişkinin sizi yoracağını, başınızı ağrıtacağını söylüyor. Fakat ne olursa olsun kopamadığınızı, birbirinize karşı e, ne kadar kendinizi geriye çekiyor olsanız da bir şekilde yine bir araya geldiğinizi, bir şekilde yine bir bakıyorsunuz her şey yine aynı şekilde, aynı kısır döngüyü yaşıyor. Yani burada bir kopamama var. Bir bağımlılık çalışıyor arkadaşlar. Hem sizin karşı tarafa çalıştırdığınız bir bağımlılık, hem karşı tarafın size çalıştırdığı bir bağımlılık diyebilirim. Fakat bu ilişkinin sonu baş ağrısına gider, yorgunluğa gider. Peki ne yapmalısınız? Ne etmelisiniz? Ee, her ikiniz de aslında bu ilişki adına ne yapılmalı, ne edilmeli? Buna bir bakalım.
Şimdi ne yapılmalı, ne edilmeli? Bir kere zamana bırakmalısınız. Bir şeyleri zamana bırakmalısınız. Ee, işte ben haklıyım, sen haksızsın. Bu tür ağız dalaşlarından uzaklaşmalısınız. Güç gösterilerinde bulunmamalısınız. Fakat gücünüzün de farkına varmalısınız. O gücünüzü güzel kullanmalısınız. Evet, istemeyerek e, bir ayrılık yaşadınız. E, sıkıntılar yaşıyorsunuz. E, ve yaşayacağınız anlamına da geliyor. Tekrar burada bir ayrılık kartı verdim. E, fakat güçlü olmalısınız. Kararlarınızın arkasında durmalısınız. Net olmalısınız. Yani bu ilişkide her ikinizin net olmasını, düşüncelerinizin arkasında kalmanızı istiyor bu kartlar. Bu kişi size adım atacaktır. <clears throat> Siz bu kişiye adım attıktan sonra ona karşı nasıl davranmalısınız bir bakalım. Şimdi bir eylemde bulunmayın. Yani size geldiği zaman e, tabiri caizse atlamayın. E, evet, e, ondan bir adım bekliyorsunuz. Ondan o ilgiyi, sevgiyi bekliyorsunuz. Hala özlediğinizi söylüyor kartlarım ama öte yandan da tartışmaya girebilirsiniz. Tartışma içine girmeyin. O eski düşüncelerinizi, kalıplaşmış düşüncelerinizi bir kenara verin ve onu yıkın. Bir şeyleri zamana bırakın ve onu da gerekirse dinleyin. Yani karşı tarafı da anlamaya çalışın. Onun da penceresinden bakın ve e, aslında baktığınız zaman bir anlaşmaya varmanız gerektiğini söylüyor kartlarım. <clears throat> Bakalım bakalım karşı tarafın sana karşı olan enerjisi nedir? Anlık enerjisi tam da şu an bu videoya denk geldiysen eğer, şu an senin için nasıl bir enerji barındırıyor? Bir görelim bakalım. Acı çekiyorum ben diyor. Acı çekiyorum. Tükeniyorum diyor. Acı çekiyorum, tükeniyorum. Sen benim kaderimsin diyor. Senden ayrı kaldığım müddet zarfında acı çektiğini, tükendiğini söylüyor. Ve seni çok özlüyorum. Kartı ters görürsünüz yine. Seni çok özlüyorum. Sana bağımlılık çalıştırıyorum ve senin de bana bağımlılık çalıştırdığını biliyorum. Senin de beni unutmadığını biliyorum diyor bu kişi.
Ve yalan kartı geldi. Belki de ona karşı samimi olmadığınızı veya onun size samimi olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Kişinin enerjisi size karşı aslında sizin ona samimi olmadığınızı, belki de duygularınızı gizlediğinizi, ona karşı olan duygularınız var. Ona bağımlılık çalıştırıyorsunuz, onu seviyorsunuz, istiyorsunuz, onu arzuluyorsunuz ama yalan konuşuyorsunuz. Hislerinizi net bir şekilde ifade etmediğinizi söylüyor bu kartlar bize. <clears throat> Bir tane daha seçmek istiyorum. Her şeye rağmen, tüm bedellere rağmen senden ikinci bir şans istiyorum. Bana o ikinci şansı verir misin diyor. Bana bir şans daha verir misin? Bu ilişkide sonumuz olmasa da, bu ilişkide önümüzü görmesek de, bu ilişki bize acı verse de ben o şansı senden istiyorum. Bana o şansı ver lütfen. Çünkü ben sensiz bitiyorum. Ben sensiz yapamıyorum diyor bu kişi. Evet. Başka nereden çeksem diye bakarken şuradan çekelim. <clears throat> Size bir bakalım arkadaşlar. Videomu dinleyen arkadaşım. Bu durumda ne yapmalısın? Nasıl davranmalısın? Onları anlayalım bir bakalım. Sana vereceği mesajlar nedir? Bugün hayatını ve enkarnasyonunu tam olarak yaşamaya karar ver diyor. Hayatını tam olarak yaşamaya karar ver. Kendini neyden koruyorsun? Kalbinin rehberliğini takip et diyor. Kalbinin sesini dinle diyor. Neyden koruyorsun kendini? Egonun hileleri bu kartın başlığı. Demek ki ego yapma, gurur yapma, kibir yapma diyor. Kalbinin rehberliğini takip et diyor sana. Ve diyor ki öfkenin arkasında genellikle hayal kırıklığı vardır. Öfkelenme, sakin ol. Öfkelenme, sakin ol diyor kartım sana. Devam ediyorum. Üzüntülerini yatıştırmak için kendi içine çekilme zamanın geldi. Bir şeyleri değerlendirmelisin. Ee, evet üzülüyorsun, sıkılıyorsun, daralıyorsun. Bunun için kendi içine çekil ve o üzüntülerini yatıştır diyor. Kendine zaman ayır demek istiyor aslında. Geri dönmek için gücün var, harekete geç diyor. Bir şeyleri değiştirmek için hala gücünün olduğunu söylüyor. Hayatın sana sürekli işkence eden canlı duygularla hareketlenir diyor.
Duygusal fırtına kartı. E, bilinçaltında duygusallık, bilinçaltında karmaşa, bilinçaltında korkuların, korkuların, endişelerinin olduğunu söylüyor ve bu duygular senin hayatını işkence eden duygularla hareketlendirir. Bunu yapma. Bu korkulardan, bu düşüncelerden arınman gerektiğini söylüyor aslında. Son bir kart daha çekmek istiyorum senin için. Seçtiğin yol senin için en iyisi dedi. Hangi yolu seçtiysen onun arkasında dur ve kararlı ol. Lütfen cayma, pes etme. Evet, bu açılım umarım sana şifa getirsin. Ee, bu açılımda farkındalığını görmene niyet ediyorum. Umarım da öyle olmuştur. Uyumlanan arkadaşlarımı her zamanki gibi yorumlar kısmına bekliyorum. Bu arada açılımını yapmamı istediğiniz konu başlıkları varsa da onları da yazarsanız ayrıca memnun kalırım. Her birinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.